Hak İş Konfederasyonu Sayın Genel Başkanı'na çok teşekkür ediyorum.
Birlikteyiz, hizmet işliyiz, hizmet işliyiz, hizmet işliyiz. İşçinin vefakar sesiyiz.
Geçmişten bugüne hamdolsun yüzlerce belediye çalışanımızla altyapıdan üst yapıya, kültür hizmetlerinden birçok noktada birçok güzel işlere hep beraber dünden bugüne imza atıldı. Bundan sonra da imza atılmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Sivil toplum örgütlerimizle beraber, sendikamızla beraber her zaman işçimizin, memurumuzun, personelimizin, çalışma arkadaşlarımızın ki biz onlara mesai kardeşlerimiz diyoruz, biz kardeşiz, mesai kardeşlerimizin yanında olduk. Şu anda aile yardımıyla beraber bir işçimizin alacağı ücret, hesabına yatacak ücret, eline geçecek ücret on dört bin üç yüz lira hayırlı uğurlu olsun. Buna kalifiye dahil değil. Kalifiye olanlar yine kalifiye farklarını alacaklar. Ama özellikle Hak İş'le görüşmelerimizde beş yüz civarında bir kalifiye farkı ödediğimiz kardeşimiz var. Başkanımız dedi ki ya temizlikte çalışan var, başka yerlerde çalışanlar var. Bunları da kalifiye dahil edelim dedi ve biz yüzün üzerinde arkadaşımız da kalifiyeye dahil ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Dolayısıyla bin altı yüz doksan civarındaki personel şirketi kardeşimizin neredeyse altı yüz civarındası kalifiye farkını zaten alacak on dört bin üç yüz üzerinde ve yedinci ayda da memura ne gelirse aynı oranda inşallah maaşlara bunu yansıtacağız. Sözleşmemiz hem bütün mesai arkadaşlarımıza hem belediyemize hayırlı uğurlu olsun.
Evet, güzel bir sözleşme yaptık. Şunu her zaman her platformda sizler imzalamadan önce de biliyorsunuz iş yerlerinde tek tek anlattık. Sizin de olurunuzla beraber bugün imzalıyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah güle güle yemek nasip etsin. Bize çok çalışmak düşüyor. Belediye başkanımız ve özellikle Remzi Başkanıma da Allah ödeme kolaylığı versin, ödeme gücü versin inşallah.
Hepinizi Konfederasyonumuz Hak İş, sendikamız Hizmet İş adına saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bayramınız mübarek olsun.
Bir önceki toplu iş sözleşmesinde de Sayın Başkanımızla beraber başka bir mekanda sözleşmeyi imzalamıştık. Bugün coşkuyu daha fazla gördüm. Ee, tabii ki toplu iş sözleşmesinin masada sonuçlanmış olması çok kıymetli arkadaşlar. Ülkemizin yeterince sorun stokları var. Yeni sorunlar oluşturmadan, şehri gerginliğe götürmeden, işçi işveren ilişkilerini sıkıntıya sokmadan masada müzakereyle barış içerisinde bu toplu iş sözleşmesinin imzalanmış olması bizim için çok büyük bir kazanç. Bu toplu iş sözleşmesinin mimarları Sayın Belediye Başkanımız ekibine, Şube Başkanımız ve ekibini ayrıca tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizde bir söz vardır, biten iş her zaman iyidir.
Evet. Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Mahmut Arslan'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de toplu iş sözleşmemizin imza törenine geçiyoruz.
Başkanım, buraya bakabilir miyim? Sayın Başkanım.